Etkinlik neymiş, ne, ne oluyormuş? Şunu izleyelim, bir öğrenelim ne var ne yok. Hadi bakayım. Dört kulağınızı açın, yedi tane gözünüzü açın, izleyin. Yorgunum bugün, yormayın beni çok sorularla. Anlatıyoruz hepsini. Bir kere dinlemeniz yeterli. Hadi bakayım.
This year, World of Tanks turns ten. ten! Many things have happened in the game over this time. There are thousands of stories each of us can tell. Stories about standing your ground and never giving up, working out new tactics, pushing forward no matter what, and being a part of the great tanker community. These ten years have been legendary, and we must celebrate this anniversary with a bang, so it'll long be remembered. The celebration will culminate in August and bring a lot of new and interesting stuff into the game.
İki. Hoş geldin tekrardan.
Meanwhile, it's a great time to look back and reflect on the unforgettable journey we've shared together over the last ten years.
Starting on April twenty-second, five acts will be available in the game within the tenth anniversary event. Each act will last about a month and cover two years of the game's development starting from twenty ten. Act will last about
Ne yazıyor burada? beş tane farklı. Bak, Nisan'da birinci etkinlik. Mayıs'ta ikinci etkinlik. Haziran'da üçüncü etkinlik. Temmuz'da dördüncü etkinlik. Ağustos'ta da beşinci etkinliği yapacaklar. Her birinde de bir sürü bir sürü ödüller, bilmem neler, boklar, püsürler olacak. Her birinin de teması farklı olacak. Oyunun on yıllık dönemini, hani oyun on yaşına geldi ya, iki bin onda başladı bu oyun, iki bin yirmideyiz, on yıl olacak. Oyunun on yıllık dönemini herhalde ikişer yıl, ikişer yıl, ikişer yıllık böyle periyotlara bölmüşler. Her biri de o iki yıllık periyodu anlatacak size tema olarak. Nostalji yapacağız yani hani detaylarını bilmiyoruz, henüz açıklamadılar. Ama nostaljimsi görevler ya da nostaljimsi böyle hediyeler, bir şeyler verecekler. Ve bir görevler çıkacak. Biz de bu görevleri yapacağız. Görevleri yaptıkça bir şeyler kazanacağız. O bir şeyleri sürekli açıklayacaklar.
About a month and cover two years of the game's development starting from twenty ten. At the beginning of the game event, the World of Tanks archives will become available. The five great acts cover the project's history, the game's first steps, and eventual global expansion, while focusing on glorious moments and key accomplishments, the things that World of Tanks cannot be imagined without, let alone understood. New pages of the story are unlocked sequentially during the event. Certain parts will leave seasoned tankers feeling nostalgic.
Buyur A B G O M U N U N devamı.
Other tales will
Eyvallah Memox.
help new players understand the game's history. There will be some things the most dedicated players might not even know.
Vay be.
The first week of each act is the active phase
Görsellere bak be. Ben oyuna başladığımda aynen öyleydi görseller ve o gördüğümüz görseller az öncekiler oyunun maksimum grafiklerinin gö- <laughs> görselleriydi.
period. During this time, anniversary missions will be available. These missions of constantly increasing difficulty form three chains. Players can complete them in both random and grand battles. For completing these missions, players will earn anniversary coins. These can be used for purchasing various commemorative customization elements in the anniversary store, as well as directives and personal reserves. But that's not all. The anniversary store has much more to offer. At the beginning of
Harbiden lan Aranteyim. N T V Spor'da reklamları çıkıyordu bu oyunun. Hatırlıyorum N T V Spor'da çıkan <laughs> reklamları. Tabii o zamanlar N T V Spor da vardı. Artık o da yok.
each act, three vehicles featuring unique exteriors will become available for purchase there. You know these vehicles very well, but the styles they come with are something special. They will fit in any garage just fine. Moreover, you'll get anniversary coins free of charge when purchasing gold. For completing the entire mission chain during the active phase of each act, you'll get a special reward. It's a special medal, and its design evolves after each completed act, and a gold key. Collect three keys to get
Bu arada belki hiçbiriniz fark etmediniz ya da birkaçınız fark ettiniz. Konuşan adam konuşurken arkada çalan bir müzik var. O arkada çalan müzik yıllar boyunca oyunun garaj müziğiydi. O çalıyor şu an <laughs> arkada. En eski garaj müziklerinden. Çoğu zaman da benim YouTube, eski YouTube videolarımın da o müziği de o müziktir. Severdim o müziği. O müzik çalıyor, garaj müziği çalıyor arkada.
a unique tenth anniversary reward, an exclusive three D style for a Tier nine vehicle. The most determined players who collect all five keys will receive a special badge. In addition to special missions, different unusual events are being held during the active phase. They will allow you to remember different aspects of the game. During the first act, a very important communication
Harbiden lan eskiden premium hesap aldığınız zaman garaj görünümü değişirdi. <laughs> Birinde böyle daha böyle ışıklandırmalı, parlak, böyle daha bir üst katta, böyle zemin katında, böyle altta böyle hizibe bir şey değil de daha böyle elit bir görüntüsü vardı premium hesap aldığınızda. Normal hesaba düştüğünüzde daha böyle püskü, eski, yağlı, karanlık. <laughs>
Abi kusura bakma taksit oluyor ama.
Eyvallah Memox'cum, eyvallah. Olsun. Eyvallah. Kesene bereket. Teşekkür ediyorum. Öyleydi garajlar önceden.
Different unusual events are being held during the active phase. They will allow you to remember different aspects of the game. During the first act, a very important communication tool, a stage for stand-ups, and a forum for sharing important opinions, the general chat, will be reintroduced to the game for an entire week.
Bir hafta boyunca karşılıklı chat'i oyuna açacaklarmış. Bak şurada gözüküyor şu anda. İnsanlar birbirlerine yazabilecekler. Neyse, selam veririz en azından. <laughs> Gene karşı takıma sövmeler. Özellikle R T'ye sövmeler. Gerçi artık R T'ye sövme ikinci planda. Artık E B R'lere sövmeler başlar. Küfür kıyamet aynen.
You'll be able to trade both shells and courtesies. For example, you can wish your enemies a good fight or reveal a secret key combination that allows them to turn on their vehicle's headlights.
<laughs> Herkes durdu yazı yazı.
But pay attention, even though the general chat is enabled, the game rules still apply, as well as penalties for violating them. The other acts will bring even more pleasant surprises. Experienced tankers will definitely enjoy them. After the active phase is finished, the breather period starts. It lasts until the next act begins. During this breather, nostalgic mini-events are not
Abi buyur kurusu kurusuna elli T L, D.
Eyvallah Memox'cum. Kesene bereket. Teşekkür ediyorum. En son mini etkinliklerle kapanıyor.
available. Players cannot earn keys, and anniversary missions are replaced with other missions that are easier to complete. But players can keep playing as usual while collecting anniversary coins for new purchases. Check out the special tenth anniversary section on our portal to find out more about the history of World of Tanks.
World of Tanks turns ten. It's a great event, full of wonderful surprises. It's a great opportunity to look back and enjoy the nostalgia. We've come a long way.
Bak grafikler giderek değişiyor.
World of Tanks has changed beyond recognition over the past ten years. But one thing remains the same. You. The World of Tanks archives are a story of victories you've created.
You.
Let's celebrate the tenth anniversary together.
Biz bu oyunu Ohman ile bildik, senin ile Ç yumuşak G rendik E Y Y Y Botoş.
Ohman. Ç yumuşak G. Bu ne lan? Tren geçiyor. Heh. Eyvallah. Çapur yüzcüm. Eyvallah. Dördüncü ayında. Kesene bereket. Teşekkür ediyorum. Evet. W O T'un sitesine girdiğimizde daha detaylı bir haberini görecekmişiz. onuncu yıl bilmem nesi varmış galiba. Daha fazla bilgi. Hadi bakalım. Açılsın. Açıl susam açıl. Savaş. Birinci evre haberleri. Genel sohbet World of Tanks'e dönüyor. Tamam. Yeni görevleri tamamlayın. Jetonları kazanın. Havalı özelleştirmeler elde edin. Okey. İkinci evre. Dünyayı ele geçirmek. iki bin on iki iki bin on üç. Ulusal seslendirmeler oyuna eklenirken Amerikan T otuz ağır tankı, bak altını çiziyorum. Amerikan T otuz ağır tankı seviye dokuz tank avcısına dönüştürüldü. Evet, T otuz bir zamanlar ağır tanktı. İlk taarruz ve karşılaşma savaşları yapıldı. Yeni oyun fiziği sayesinde tanklar yerden havalanabildi. Evet, tanklar devrilmiyordu ve düşmüyordu önceden. Bu evre için haberler Mayıs ortasında yayınlanacak. Evre üç. Rubicon. Allah'ın fail olan güncelleme. Rubicon ismi Yaravot bir güncelleme getirmeye çalıştı. İnanılmaz bir faildi. O ismi korumuşlar ama gene. Her ne kadar içeriği farklı olsa da. iki bin on dört iki bin on beş. Kale nihayet klanlar için eklendi. Oyun S D ve H D sürümlere ayrıldı. En azimli oyuncular egemenlik ve çelik avı kiplerinde zorlu savaşlara katılarak ünlü T yirmi iki Medi aldılar. Şeytani ağır tanklar ücra bir Japon köyüne yerleşti. Sonra o T yirmi iki Medi alırken ne hileler, hurdalar, ne katakulliler döndü. Sonra T yirmi ikiyi bam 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 biçtiler. Şu anda Şu anda hiç kimse bilmez bile bu tankı. Çoğunuz bilmiyorsunuzdur bile. Böyle bir tank olduğundan haberiniz bile yoktur. Sonra dördüncü evre revizyon iki bin on altı iki bin on yedi. O zamanlar araçları H D olarak yeniden yapma işlemi başladı. K M T'ler düşmanı şoka sokma yeteneği kazandı ve oyun altmış oyuncunun birbiriyle büyük savaşlarda tek bir haritada savaşmasını sağlayacak kadar büyüdü. Tank bölüğü ve What the fuck E yüz kaldırıldı. Bu haberler, bu evre içinde haberler Temmuz ortasında yayınlanacak ve beşinci evre iki bin on sekiz iki bin yirmi. Yeni grafik motoru, yeni müzikler, ön cephe, çelik avcısı, İtalya, Polonya, çift namlulular, üç boyutlu stiller, tekerlekliler, kara listeler falanlar filanlar, Inter Milanlar diye devam ediyor ve bu evre içinde detay haberler Ağustos başında yayınlanacakmış efendim. Gelin hep beraber kutlayalım demiş. Birinci evresiyle birlikte böyle her ay bir şeylerin olduğu bir etkinlik trenine biniyor olacağız. Bakalım neler olacak. Her ay geldiğinde detayları açıklanıyor olacak. O yüzden yani bize sormanızın, bana sormanın hani hiçbir faydası olmayacak arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte öğreniyorum bunları. Öğrendikçe tabii ki işte böyle anlatabilmeye çalışacağız dilimiz döndüğünce. Olay bu. Yani artık önümüzdeki tüm ay boyunca ciddi diye umut ediyoruz. Etkinlikler olacak. Bakalım her birinin teması farklı. Farklı bir şey anlatacak bize. Belki video açılacak. Belki ne bileyim bir şeyler açılacak. Nostaljik bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler. Versinler bakalım. onuncu yılı yani kuru kuru geçireceklerini düşünmüyorum Wargaming'in. Ama çok kaliteli de para da kaldıracaklarını da düşünüyorum yani. Siz siz olun, çok para kaptırmamaya çalışın gene de. Ama para harcatacaklardır yani bu etkinlikte de, bilginiz olsun. Şimdiden kendinizi hazırlayın. Öyle iyi yorlamam bu aynı yılbaşı şeyi gibi. Hem beleşe de güzel şeyler olacak ama para verene tabii ki şöyle kaymağının da üstündeki çileklerle falan donatacakları etkinlikler gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü burası V G. Mevzusu bu. Evet. Gördüğünüz gibi çok fazla detay yok. Çok fazla bir şey paylaşmadılar. Paylaştıkça zaten hep beraber öğreneceğiz efendim. What the fuck E yüz? Gözler yaşlı. Ebereler varken dağ taşa tırmanma olayı geri gelecek, fena olur. Gelirse fena olur evet ama getirmezler bence. Boku çıkar çünkü oyunun. Değer mi? Çok girmiyorum oyuna. Oğlum, bilmiyorum ki ne verdiklerini. Şimdi değer mi sorusu saçma bir soru. Ne verdiklerini bilmiyorum. Eskiden hiç beleşe bir şey yoktu. Adamlar yine hediye tank veriyor görevleriyle. Eskiden parasız oynayamazdık. Yani çok katılmıyorum. Eskiden parasız mürettebat kasamazdık sadece. Kredi kasılırdı. Bu kadar fazla altın mermi atılmadığı için dokuz on seviyelerle bile çok rahat bir şekilde kredi kasıyordum ben. Hatta forumda çok tartışma döndürmüşlüğüm vardır. Bu tanklarla bile para kasılır diye ispatlamışlığım da vardır. Artık öyle bir şey yok mesela. Artık sekiz seviyeden sonra kesinlikle premiumsuz artıda kalamazsın oyunda. Ama eskiden kalabilirdin.
Tek mevzu tank ve mürettebat kasabilmekti. Çok zordu. İnanılmaz zordu yani. Benim yani üç yetenekli bir mürettebat kasmanız için var ya, öf yani. Öf. Şimdi üç yetenekli mürettebatı iki dakikada yapabiliyorsunuz. <laughs> Gibi hani. Şu an oyun biraz daha oyunda ilerlemek daha kolaylaştı. Ama tabii ekonomisi bu defa çok ekside. Şimdi de premium hesabın olmazsa sekiz seviyeden yukarıda kar edemezsin. Ya da şöyle iki tane üç tane premium tankın olacak. Premium tanklarını oynayacaksın, oynayacaksın, oynayacaksın. Parayı dolduracaksın cebine, böyle şişireceksin parayı. Sonra sekiz seviye, dokuz seviye, on seviye oynayıp o parayı yiyeceksin. Sonra tekrar premium tank oynayarak kasacaksın. Sonra sekiz, dokuz, on yiyip gene indireceksin. Tekrar kasacaksın, tekrar indireceksin. Şu, şu anda oyun. Öyle. Pıts, pıts, pıts. Olay bu. Emrehan. Eyvallah Emrehancım. Kesene bereket. Teşekkür ediyorum. Eyvallah gençler. Sağ olun destekleriniz için.
Genelkurmay Başbakan M R Botoş Hazretleri.
Eyvallah Hasancım. Eyvallah. Sağ olasın. Hoş geldin. Arz talep, para çok emel. Aynen öyle. Para çok emel eğrisi. Herkes bu kadar gold atmasa aslında para kasılıyor. E tabi canım. Gene kasılır. Turnuva kaç gibi biter? Yani sekizde başlayacağına göre on iki civarında biter. Her zamanki gibi. üç dört saat sürer. Turnuvaya hazır mıyız? Peki premium hesap veya tank olmayıncaki grafik nedir? Ya. Şu an mı? Şu an sekiz seviyeye kadar istediğin gibi takılırsın premium hesap yoksa. Kafana göre takılırsın. Bütün ülkeleri kasarsın. Bütün ülkelerde mürettebat kasarsın. Her şeyi yaparsın. Ama sekiz seviyenin üstüne çıktığın anda geçmiş olsun. Yapamazsın bir şey. Hep eksiye gider sekiz seviyenin üstü. Falan filan. Hadi bakalım yeter. Azıcık oyuna geçelim. Sonra gene muhabbetimizi yapalım.